Şimdi Migros Tuncay Özilhan'ın, yani Anadolu grubunun. Ben yayına gelmeden önce Migros acaba 2021 yılında ne kadar kar etti diye baktım. Tam 400 milyon TL kar etmiş. 400 milyon TL net karı var. Yani masraflar, sigortası, osu busu hariç. Yani Tuncay Özilhan geçen sene Migros'tan 400 milyon TL'yi cebine koymuş. Şimdi işçiler ne istiyor? Ya diyor ki siz bize %8 zam yaptınız. Bu %8 zam bir sefalet ücretidir. Biz maaşımızın üzerine konulan bu zamla yaşayamıyoruz. Bize her gün, daha doğrusu her saat başı 4 TL daha bir zam verin ve biz her saat başı çalıştığımızda 4 TL daha fazla alalım. Bir işçi örneğin 8 saat çalışıyorsa 32 TL daha para verin diyor. Ayda 1000 lira yapar bu, ortalama söylüyorum.
Yani
Ve Migros'un patronu geçen yıl 400 milyon TL kar etmesine rağmen bu işçilere 1000 TL'yi vermiyor. Vermemekle kalmıyor. 250 işçiyi de polis zoruyla depodan çıkarttırıyor ve işten kovuyor. Kim? Tuncay Özilhan. Peki kim bu Tuncay Özilhan? Ya daha 3 ay önce TÜSİAD Yüksek İstişare Kurulu Başkanı olarak yüksek perdeden demokrasi, haklar ve özgürlükler dersi veriyordu herkese. Ve iktidara da insanların haklarının ve özgürlüklerinin kullanılmasını engellemeyin diyordu. E şimdi Tuncay Bey, bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Yani en temel hakkı olan beslenme hakkı için, yaşam hakkı için sizden günde 32 TL daha zam isteyen işçileri işten kovdurtmak, o 250 işçiyi polis zoruyla yaka paça Migros'un Esenyurt'taki deposundan attırmak ve bu işçileri bir sefalet ücretine çalıştırmak size yakışıyor mu? Biz şimdi sizin hangi sözünüze inanacağız? TÜSİAD Yüksek İstişare Kurulu Başkanı olarak yüksek perdeden konuştuğunuz, bol keseden attığınız demokrasi, hak ve özgürlükler lafına mı? Yoksa kaç gündür izlediğimiz Migros direnişindeki tavrınıza mı? Bence ikinci tavrı esas patronların anlayışını ortaya koyan, TÜSİAD'ın da anlayışını ortaya koyan bir tavırdır. Yazık ediyorlar işçilerimize.
tartışmalı.
Bakın yemek sepeti işçileri bir yandan, yurt içi kargo işçileri bir yandan, hepsi burada işçileri bir yerden, Trendyol işçileri bir yerden.
Hepsi burada.
Bu kadar insan her gün çıkıp ya biz geçinemiyoruz, biz yaşayamıyoruz diyorsa bu insanlara bir kulak vermek lazım. Bu ülkenin Çalışma Bakanı nerede? Ne yapıyor mesela Çalışma Bakanı? Her gün binlerce işçi sokaklarda. Yemek sepeti, Trendyol, Migros, yurt içi kargo.
Burada bunlarla pandemide en çok ciro yapan ve en çok çalışanlarını çalıştıran.
Efendim bunlar inanılmaz para kazanan, Trendyol mesela %500 büyüdü herhalde. Dünyadaki sayılı şirketler arasına girdi. Yemek sepeti 4-5 sene önce 580 milyon dolara satıldı. Almanlar aldılar, biliyorsunuz Yemek Sepeti'nin sahibi Almanlar. Ya bu ülkenin Çalışma Bakanı iki tane müfettiş göndermiyor mu arkadaş? Ne oluyor buralarda diye. O zaman bu iktidar niye var?
Ama muhalefet sizce bu insanların sesini duyurmak için elinden geleni yapıyor mu?
Muhalefet de zayıf kalıyor. Hayır, ben onu da eleştirdim kendi yazımda. Bak Ayşe, onu da eleştirdim. Dedim ki ya siz daha baştan iktidarı efendim biz sokağa çıkmayacağız dediniz ve tamamen sahadan çekildiniz. Trendyol işçilerini, hepsi burada işçilerini, Migros işçilerini, yurt içi kargo işçilerini ve diğer irili ufaklı küçük fabrikalarda çalışan işçilerin tamamını yalnız bıraktınız.
Çok da ciddi bir
Oysa ki sizin bu toplumsal muhalefete öncülük etmeniz ve bu toplumsal muhalefeti büyütmeniz gerekir. İşçi sınıfının, emekçilerin, geniş yığınların eğer böyle zor bir gününde siz yanında olmuyorsanız hangi gün yanında olacaksınız? Olmaz. Muhalefet tamamen sahayı Adalet ve Kalkınma Partisi'ne terk etti. Siz sahayı, sokağa, demokratik eylemleri, demokratik talepleri eğer AKP'nin insafına bırakırsanız o zaman büyüyemezsiniz. Siz bugün gidip eğer Migros işçileriyle orada o nöbetlere katılmıyorsanız, Trendyol emekçilerinin seslerine ses olmuyorsanız, yurt içi kargo çalışanlarının eylemlerini tüm Türkiye'ye taşıyıp onlara destek vermiyorsanız toplumsal muhalefeti nasıl büyütüp nasıl çekim merkezi haline geleceksiniz? Nasıl iktidar alternatifi olacaksınız? Ben zaten dünkü yazımda da onu yazdım. Dedim ki eğer CHP iktidarda olsa, AKP'de muhalefette olsaydı Tayyip Erdoğan yeri göğü inletirdi. O elektrik faturalarını sokaklarda yakardı. Her ilde her gün mitingler yapardı. Ama muhalefet ne yazık ki bu konuda zayıf kalıyor. Şimdi muhalefet bu eylemlere sahip çıkmıyor. İktidar zaten sırtını dönüyor. İktidar zaten patronların yanında tavır alıyor. İşçiler kaldılar yapayalnız.